efendim vajinasında mantar yerleşti. Bağırsaktaki mantarlar vajinaya yerleştiyse ne olacak? Mantardan kurtulmadıkça pis kokulu akıntılar ve burada mantarların üretmiş olduğu toksik maddeler rahim ve yumurtalıklara zarar verir. İleride problemler doğar. Bunun için nedir bu? Çay ağacı yağı. Çay ağacı yağı aslında çay ağacıyla çayla ilgisi yok. Bitkinin adı öyle. Melaleuca alternifolia. Bununla ilgili klinik araştırmalar yapmıştır. Tırnak mantarına karşı etkili. Vajinadaki pis kokulu akıntılara karşı etkili ve e, yüzde ağızda uçuğa karşı, herpese karşı etkili. Bunu zamanında keşfetmişler iki yüz yıl önce. O günden bugüne kadar bu çeşit rahatsızlarda çay ağacı yağı kullanılır. Mükemmel. Nasıl kullanacak? Mesela e, vajinasında pis kokulu mantarlar olan kişi üç dört damla tampona damlatıyor, fitil gibi vajinasına sürüyor. O kadar. Sabah öyle, akşam. Günde üç defa yaparsa çok kısa sürede iyileşir. Herhangi bir problem yaşamaz. Yan etkisi yok, zararı yok. Bir de kadın otu var. Kadın otu buna Cimicifuga racemosa denir. Cimicifuga racemosa denmesinin sebebi Latincesi, Türkçe karşılığı kara yılan kökü. Siyah uzun bir kök. Bu nedenle kara yılana benzediği için kara yılan kökü denir. Bunun erken menopoz, menopoza giren, adet görmesi kesilen veyahut da adet gördükten sonra problem yaşayan bayanlar için bu östrojen hormonundan daha etkili ve yan etkisi yok. Mesela son yapılan araştırmalarda menopoz nedeniyle problem yaşayan bayanlara ne veriliyor? Hormon veriliyor. Hap veya orasına burasına flaster şey yapıştırıyor böyle. Hormon içeren. Ne oluyor? Bu kansere sebep olduğu, sentetik olduğu için östrojen hormonu sentetik olarak alınırsa kansere sebep oluyor. Bu nedenle tehlikeli. Tehlike arz ediyor. Oysa Cimicifuga racemosa yani kadın otu menopoz normal zamanında menopoza giren bir bayanın yaşamış olduğu ateş basması, gerilim, stres, bunalım. Hatta bir bayanla ben bir tanış, konuşmuştum da ya intihar etmek istiyorum demişti. Tövbe estağfurullah dedim. Dedi ki benim durumumu bilemezsin. Çok ağır hormon anormallikleri yaşıyor. Hiç problem değil. Kadın otu var. Kullanırsın, rahatlarsın. Kullanırsın, rahatlarsın. O kadar kolay. Dünyada en çok tanınan, bilinen menopoz için bu ürün mükemmel. Hiçbir yan etkisi yok. Tamamen doğal. Yüzde yüz doğal.